Burada biri koşuyor. Kayan mı? Allah.
Yo.
Benim.
Kayan kayan.
Adam şeyde ya, şurada hangarın içinde.
Hayda.
Önümde canı az şu taşın şurada. Şurada. Hı, kayanın tabancayla vurdu bu arada.
Helal. Adamı da içeride.
At bombayı.
Can geliyor, geliyor, geliyor. Duvarın şeyin arkasında. Valvon öldü ya. Helal.
Gol.
Valvo dönüyor.
Salak bizi köprüde zannediyor kanka.
<laughs> Öldüler.
Ya kilimi çaldı
Helal.
Kilini mi çaldım?
ya. Evet düşürmüştüm ben onu ya.
Ya yazıklar olsun. E tamam, ben düşürdüğünü vurmadım ki, diğerini öldürdüm.
Hayır.
Ya bırak da canımız gidiyor çabuk.
Çaldın.
Oğlum bu ne saçmalık ya.
Mermi nereye gidiyor lan?
Ay! <laughs> Düşürdüm.
Oğlum kaç kişi var? Köprüye gidelim mi?
7 benden, 7 benden bir tane.
Köprüye gidelim mi? Köprüye gidelim mi? Köprüye gidelim mi?
Bak şu düşürdüğümü alsanıza, bak bak.
Kaldıran 7 ben.
Ağacın arkasında.
Smoke'ta mı?
Kayan gel, Kayan gel.
Helal lan, öldü.
Alan hemen ucu ya.
2'ye 2 kaldık.
Alabilir mi? Alamaz ki.
2-2 kaldık da ben bir... Kayhan 7.62'in var mı senin?
Markıma git, markıma.
Var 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 var. Var 50-60 tane var al.
Karı bırak M4 al.
Adamlar bence size rushlıyor ya. Tarladan oynuyor ya. Siktir et. Gir içi. At yat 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 yat.
Nereye yatayım amına koyayım? Adamın önüne mi yatayım oraya?
Evdeler abi, evdeler.
İkisi de mi evde?
Öndeki, aynen önündeki taşı oyna.
Amına koyayım ya.
Aynen. Öndeki taş oyna, bomba çek at kanka.
Yok ki yok, hiçbir şeyim yok.
Onlar alanda değil ya abi, koşacaklar. Koşarken tara onları.
Aynen. Al eline taramalını.
Taşın üstüne çık vur ama.
Hiçbir şeyim yok. Tamam.
Taramalıyı al, taramalıyı eline. Aa gördün adamı.
Gördün kanka. Vur onu kanka, vur onu. Yattı oraya.
Yattı yere. Heh, tamam.
Çok iyisin.
Bir tane kaldı.
Diğeri de aynı bir yerde.
Kaldı bir tane daha geliyor orada şimdi.
Solunda.
Koşar. Aa solunda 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 solunda.
Ağacın orada, ağacın orada, ağacın orada.
Yerine geç, yerine geç. Gösterme, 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 ölecek, ölecek.
Hadi gösterme, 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 ölecek.
Hadi bakayım.
Helal.
Adam cana bak cana.
Bir can amına koyayım ya.
Oy.
Aynen.
Heyecan yaptı ama biliyor musun? Silah değiştirdi.
Heyecan yapmadım. Siz beni heyecan yaptırıyorsunuz.
Ama silahı niye değiştirdin heyecan yapmadı?
Kanka uzaktaki
Eyyo.
Bir şey yapmadı.
adam için bu daha mantıklıydı.
Yakın da bu saat.
Dibindeki oğlum nasıl uzak?
Ne bileyim yakın oldun. İkisi de evde dediniz ya bir önce.
Güzel.
Adama zaten en az adama 30-40 vurdu kanka alan.
Valvo'nun yalan bilgisi amına koyayım. Abi evdeler dedi. <laughs>
Evden çıktılar abi ikisi de.
Alan 30
Ya dur hele ya.
Zaten diğeri de evde, ev dibinde.
falan vurdu adama ya. Aynen.
Sana bir şey diyeyim, ben boşuna gitmişim şeye ya.
Susar mısın?
Mermi almaya.
Oğlum bu ne? 800 demiş bir kill.
Kaçtım.
Ben bunların altlarına sızabilir miyim acaba? Hüseyin abi alttan geliyorum ben de.
Götümüzü kolluyorum.
Gördüm önümde. Önümde. Vur. Vur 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 vur. Hadi bakayım.
Nice.
Aşağı iniyorum bir.
Ben de o şey yok ya. Enerji içeceği yok.
Şurada bir yerde de. O kadar sis var ki.
Enerji yok mu? Ağrı kesici var mı?
Ağrı kesici de yok.
Yok mu?
Nerede abi o ya?
Gel al. Atıyorum birer tane buraya.
Şu taşın arkasında adam.
Geldim abi.
Buraya gel buraya. Burada.
Adama gitmiyor mu mermi?
Gidiyor da sisten gözükmüyor.
Düştü.
O düştü.
Oha!
Arkadaşı da orada bir yerde. Bak işaretimin solundaydı arkadaşı.
Nerede Green? Oğlum o motor oraya kim bırakmış? <laughs>
Ben de sana diyelim biz bırakmadık diyeyim onu.
Yo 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 yo.
O spawn olmuş bile olabilir ya. Aa ben Noel Baba olacağım.
Öyle sıkamıyor. Öyle bir imkan mı var?
Abi nasıl çıktın oraya ya?
Kanka B ama sen B'ye basamıyorsun ya.
Yo. Önce eve gir.
Allah'ın emri peygamberin kabul edilsin.
Aha.
Hüseyin abiye biri vurdu.
Hop. 65 tarafı.
Bana da sıktı.
Hemen buluyorum adamları. Bir saniye.
Gördüm şurada.
Gördüm şuradalar.
Bana sıkan geri zekalı sen misin kardeşim? Aa koşuyor adam.
Gördüm şuradalar.
Düştü.
Hadi yavrum. Hadi yavrum.
Hop.
Evet, alan gelirken bas bunlara. Aha tepede. Bekle. Bir bekle. Orayı yavaş oyna. Çukurda adam vardır illaki taşta. O benim. Bende 556 yok.
Oo!
Aha! Hüseyin abinin yanına git.
3 kişi aldım.
2'ye 2 al.
3 kişi.
Gözükmüyor kendisi.
O ses senden mi geldi?
Tamam.
Benim burada biri yürüdü.
Yok.
Yani.
Aa tepesinde mi Hüseyin abinin?
Aha.
Aynen vur. Vur. Abi çık vur, çık vur. Aa düştü.
Aynen.
Abi çık vur onu.
Tam hiç gerek yok. Diğeri benim işaretle beni kesecek çünkü.
Ben aldım aldım ben aldım.
İşaret. Ha burada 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 burada.
O arkadaşı değil o zaman. Mehmetcan kessene Hüseyin abi.
Bir kişi kaldı.
Mehmetcan şu taşın arkasına baktın mı?
Ben orayı göremiyorum abi.
Bu öldürdüğün şeyli miydi?
Yok yelekli
Kamuflajlı mıydı?
Yok.
tamam. Tamam taşın orada abi sis attı.
Dur dur.
Çok güzel.
Siz attı.
Aynen gördüm.
Bende mermi yok.
Kamuflajını çıkarmış.
Mehmetcan sen de darlasana oğlum şu adamı. Git ya. Git eline şey al. Silah al. Git oğlum git, taş ta öbür tarafta. Öbür yüzde. Abi orada mı? Bakıyor mu?
Bakmıyorum şu an.
Bekle Mehmetcan yavaş. Mehmetcan sistemi sana doğru.
Sislemiş. Ya bu kadar ya. Bu kadar ya.
Oy!
Bu kadar ya.
Aaaa!
Mehmetcan headshot. Bir şarjörü var evde. <laughs>
Zaten onlar tutmasa ben gittiydim.
Helal takım helal.
Mehmetcan bu kadar ya.
Böyle ya. Ya ben olduğum işte böyle oluyor ya. Öldüm ya. Hadi ya.
Beni bastılar.
Abi Mehmetcan'dayım ben ya, az dayan.
Hüseyin abi.
Mehmetcan sikeceğim bak.
Molotov. Vallahi haklısınız abi. Ne yapayım, yapacak bir şey yok. Adam uzaktan beni aldı.
Abi dayan. Ağzını sıçayım bıraktım.
Yani ben var ya Ahmet. Gözüm karardı.
Abi dayan abi.
İki kişiye düşürdüm, candayım.
Az daha gidiyor çabuk. Tamam onları al.
Kitin var mı? Kaç önümden kaç az.
Var var.
Az kaç. Geldiler mi abi?
Şu an düşürdüklerimi kaldırdılar herhalde, bilmiyorum.
Neredeler? Yakınındalar mı senin?
Benim evin içindelerdi işte. Benim evin alt katındalar galiba.
Tamam ben karşı eve geçtim.
Evet, bende de.
Bas ya, azdan az çoktan çok gider Mehmetcan. Yine düşürttü, basıyorum ben.
İki kişiler ya.
Aynen. Geldi.
Oo! Düşürdüm.
Oy! Ben basıyorum direkt.
Candayım ben.
Arkalarından basıyorum ama. Çıkıyor. Şuradalar. Gel burası senin hakkın.
Let's go man.
Gel sen çek, ondan sonra ben çekeceğim.
Let's go man, let's go man.
Göremiyorum hala.
Şurada adam mı vardı?
Bize bakan pencerede kimse yok.
Doğru görmüşüm.
Ama
Karşı binada. Şurada bir tanesi de.
ha bak ben senden birazcık uzaktayım.
Yolun karşısında var. Görmüşsündür umarım Mehmetcan. Şurada düştü.
Silirdi ya.
Keşke lau sürseydik.
Oo, çok iyi motor sürerim.
Gaz kesen.
Ölmenize kaç veriyor acaba şu an?
Bak gaz kestim. Biri de evet 3.
E bunlar da...
Aa, aa. Ben öldüm.
<laughs>
Ama ben dedim size.
Mük.
Ki
Bunda direkt yürüyor muydu?